Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapıyorum. Ee, Murder Mystery, Murder Mystery birinci bölüm.
Katil.
Ne?
Katil kim oynuyor işte?
Bilmiyorum, ben masumum.
Ben de. Evet arkadaşlar, Kaan'la halay çekmeye başlıyoruz hadi. Gel.
Aynen. Geleneğimizi yapalım.
Hazır. Ha, ne ne merhaba arkadaşlar.
<coughs> Bekle, ben, ben adamların içine gireceğim.
Hadi gidelim.
Ne bu lan?
Oha buz var lan burada.
Ne yapıyorsun lan? Anlıyor mu lan? Gel seni gebertirim lan.
Buraya atlayınca ölünüyor mu?
Çok güzel.
Oha buzda yavaş. Oha buzda kayıyoruz.
Aynen kayıyorsun.
Aa çok iyiymiş. Buzda kayarken öldürdüler bizi arkadaşlar üzgünüz.
İzmir boyozu. <laughs>
<laughs> Buzda kayarken ölüm. Lan sıçtım ya yanlışlıkla.
Ne?
Hah kazandık.
Ana kazandık. Kazandık.
Kazandık. İşte bu. Aa, kazandık arkadaşlar. Kazandık. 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 Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bugün yeni video attım sabah. Ona bakmayı da unutmayın.
Senin kanalında tüm videolarımda koyuyorum onu.
Kanka ben, ben sabah yeni video koydum arkadaşlar. Ona da bakmayı unutmayın. Skywars, Skywars videosuydu. Sabah.
Oo gel. Ya kanka video çekiyordum.
Kaan bin kupa oldum.
Video çekiyorum.
Tamam.
Bak Murder Mystery birinci bölüm.
Bin kupa oldum.
Hadi hadi katil. Masumum ben söyledim.
Ben de masumum.
Ve saçma sapan bir şey yazdım şimdi chat.
Bekle.
Komşu. Komşu yazamam. Hepinize merhaba Osmanlılar. Bugün sizlerle adımı görürüm.
Ana öldüm. Bir şeyler
Nar öldüm ben. <gasps> Ha Şerif işte.
yaptım.
Hadi Şerif abla. Hadi Şerif abla.
Yarım.
Hadi Şerif abla.
O Marifa.
Hadi hadi hadi. Ha sıçtı.
Ana.
Yine mi o ya? Ya öldür.
Oha.
Şerif'i tam silah almaya gidiyordum öldürdü ya.
Çünkü oldu. Hadi.
Silah almaya gidiyordum öldürdü adam.
Sky of Vigil da var.
Herkese çorba, çorba. Acıkana çorba, çorba.
Ya kanka, Torku'dan reklam mı aldın?
Acıkana. Ha?
Reklam mı aldın?
Aynen abi satın aldım bunu.
Ya oğlum, telif yiyeceğim bak.
Herkese çorba, çorba, acıkana çorba.
Ama telif yiyeceğim ya.
Hem de yüz Robux'a reklam satın al. Evet arkadaşlar.
Ama ben o işte alamadım oğlum.
Ben reklamı satın aldım. Ben alam. Herkese çorba, çorba, Kaan'a da çorba, acıkana çorba.
Yine geç ortadan sus! Lan beni, beni telif yedirecek ya.
Kim var lan yayında?
Aşçı. Canım sıkıldı böyle izliyorum bunları. Böyle hiçbir şey yapmıyorum. Ah bu da bunu biraz ah öldürdü. Kazan.
Kaç tane video çektin lan bugün?
Bugün yükleyeceğim.
Kazandı ya.
Kaç tane çekeceksin, iki mi?
Yok ya bugün bir bunu çekelim. Dün üç video yükledim ya. Bugün bir de Brawl Stars videosu çekeceğim.
Ben de çekeceğim. İki tane çekeceğim ben de.
Bugün dışarı çıkar mıyız? Kar yağmış ya.
Çıkar futbol oynayak.
Bugün.
Evet.
Kardan kale yapak, kartopu savaşı oynuyor. Yapak.
Yok be. Kartopu savaşı ne?
Niye korktun mu lan?
Top oynuyor top.
Korkma. Korkma yavrum.
Gerizekalı öldüm.
Korkma yavrum. Bir de top oynanmaz. Benim bir de topum yok. Ne?
Mesela bana satsana.
Hangisini?
Bravo.
Yok.
Oğlum eskiden biz bu oyunun sahibiydik ya. Ne oldu bize? yirmi beş bin kupa, otuz bin kupaydık ya.
Sanmam bunu hesabı kasacağım da. Ya masum ne lan kaç eldir?
Katilim.
Oo aferin. Beni öldürme tamam.
Oğlum sen beni öldürmüştün, ben de öldürüyorsun. İntikam.
İntikam soğuk yanımız yemektir kardeşim.
İntikam, intikam acısı çekiyorum. Heh, Şerif'i öldürdük güzel, şimdi silahını orada bekle.
Aa Lucas gel, Lucas gel. Aa oyunda en güzel oyuncu vurdum. Yok sen de tut bir tane şundan. Oy, üçünü birden aldım. Önemli. Oğlum Portekiz forması nereden aldın lan?
Ya girdim kulübe oldu.
Beleşe.
Bedavaya aldım.
Aga be öldüm.
Yes.
Tereyağı alacağım. <coughs> dokuz yirmi beşe.
on dokuz yirmi beş emza alıyorum.
He doğru. Elimize alacağım.
Brrrr bir de dop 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 yes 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 brrr brrr brrr. Yes yes. Alperen'in grubuna beni ekleyelim tamam mı?
Kanka Alper, Alperen'in grubundan ben çıktım, o yüzden bilmiyorum.
Saçma sapan bir grup almış. Açmış.
Adı ne?
Al.
Alperen Öztürk. Alperen Öztürk.
Oh be.
Yeni oyun başlıyor.
Bugün ben normalde Minecraft videosu çekecektim.
Kanka ya ben çok sıkıldım, çıkalım.
Tamam hadi çıkak o zaman. Ne oynayak?
Yani. Hmm, şeye girek. Süper Süper Forvet Ligi'ne.
Aç bir onu.
Açıyorum. Benden gir.
Tamam zaten senden gireceğim.
Kanka o se- şey senin o aldığın şey oradan aldın değil mi bu Süper Forvet Ligi'ne? Süper Striker Ligi.
Yok. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Nereden?
Bugünlük videomuz da bu kadar.